Sana homekoworld oynamak yakışır.
Selamünaleyküm dostlar. Hepinize bir videodan daha merhaba diyorum. Şöyle kamp 1'e geçelim. Bir ortalıkta dolaşanları da göstereyim size. Herkes böyle pazarını kurmuş. Gayet güzel bir şekilde. Akademiye devam ediyor. Son gaz gidiyor akademi açıkçası. Yani güzel ortam oldu bu sefer. Hani dayı da demişti zaten Süleyman. Bu akademi gelip geçecek en büyük akademilerden bir tanesi olacak demişti ki nitekim öyle oldu yani. Herkes item yapıyor açıkçası. Çok kolay da item yapıyor. Ben biraz bu akademi biraz daha pasif kaldım açıkçası. İtem konusunda. Bir şey de yaptığımız yok. Elimizde hala 7 onlar var. Düşünün artık 2 takı setimiz var. Başka bir şeyimiz yok. Yani çok fazla oyuna giremedim. Yani bakamadım da. O yüzden bu şekilde oldu. Bir günlük mining geliri bakın bu şekilde. Taşları da alayım üstüme. Onları da kıralım. Şöyle 250, şuradan da 3500 alıyorum. Yani güzel bir mining getirisi de oluyor. Yani mining almanızı tavsiye ederim kesinlikle. Burada mining önemli. Çünkü en azından aktif olarak farm atamıyorsanız PK'dan ve mining'den çok güzel farm geliyor. Şundan 500 alayım. Şundan da 250 alayım. Şimdi direkt yine standartlarımızı bozmuyoruz. Üstümüz bu şekilde arkadaşlar. Bunların hepsini kıracağız, upgrade edeceğiz. Yani yapabildiğimiz bütün her şeyi size göstermeye çalışıyorum. Yani sonuç olarak bir farmer'ız hepimiz. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Bir günde bunların videosu sizinle paylaşılıyor açıkçası. Önce 250'lerden başladım kırmaya. Bakalım bunlardan bir şey elde edebileceğiz mi? Başka da 200, burada mı 250 kırılıyordu? Hayır, bu 500 kırılıyormuş. 500 500 kırmaya devam ediyorum. Çok bir şey getireceğini zannetmiyorum ama yine de kıracağız. Çünkü bunu kırmak gerekiyor. Sonra birikiyor, üşeniyorum, video uzuyor. Yani ben de sıkılıyorum açıkçası. Siz de izlerken sıkılıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Kısaltmak da istemiyorum çünkü anlık olarak ne düştüğünü görmenizi istiyorum. Çünkü bazen ben de videoya gir çık da kaçırabiliyorum. Yani düşen itemleri.
Şu şekilde az kaldı. Bunları kıralım. Evet, Mining Box attı yine. Mining Box'lar yani içerisinde bir tane mortar alsak çok güzel olacak. Ama daha görmüşlüğümüz yok açıkçası mortarı. Umarım görürüz. Her neyse yine bu kadar. Şunları da atıyorum bankaya. Şunları da kıralım seriden. Çünkü onun içinden de chain main çıkarsa o da para ediyor. Geçen gün bir tane Moonlight denedim. Yani direkt yandı. Hani deneme yolunda yok oldu yani. Bakalım yine buradan bir artı 7 artı 8 Moonlight'la gideceğimizi düşünüyorum açıkçası. Şimdi şunları atalım. Aa, bak burada bir tane de Krovas. Aa, bu 7'ymiş. Dursun. Bunu 8 atarız. Şimdi şuradan direkt öncelikle mining box'ları kıracağım. Phoenix iyi 100 KC aldık. Yani çok güzel. Phoenix'i çöpe atacağım. Bunu da attım tabii ki, bu bir işe yaramıyor artık. Şuradan önce değersizlerden başlayıp kıracağım arkadaşlar. Veya önce Akara box'ları mı kırsaydık? Akara box'ları VIP'e kırıyorum. Yani direkt 33 tanesini VIP'e kırayım. Bunların içerisinden seçer seçer çeviririz. Yani yine bir şey atmadı. Şöyle bir bakıyorum. Hiçbir şeyimiz yok. Buradan ne yapacağız? Şunları artı 2'ye basıp satsak mı diye düşünüyorum ama yani maliyeti yine kurtarmayacak. Satmaktansa 10 M 10 M verip kıralım diye düşündüm. Tamam, yani bunları ilerleyen zaman dilimde para biriktirdiğimizde kırarız. Şimdi upgrade yapacağız o yüzden. Şimdi şunları kıralım. O 4'te 4 verdi. Çok güzel. Bence bu 4'ü sevdi. Derken bir tane keşke bunları klan bankaya kırsaydım ya. Şimdi böyle bir üstüm dolunca garipsedim. Ve videoyu burada durdurayım ben. Bir üstümü düzelteyim, sonrasında tekrar devam edeceğim videoya. Evet dostlar. Arada şeyi de gördüm. Yani 3 tane elf beltimiz olmuş. Onu direkt şuradan bir artı 2'ye basayım. Sonrasında devam edeceğim. Çünkü artı 2 atıyor artık bosslardan. Bunlar tamamen bizim artık şansımıza, bahtımıza geçerse dediğimiz itemler ki geçmedi. Yapacak bir şey yok. Her neyse ben kırmaya devam ediyorum. 5 kırdım bu sefer. 4 kıracağım. Yani bu şekilde 4 4 kıra kıra gideceğim. Yani güzel attı. Yani benim hoşuma gitti bu seferki imperiyaller.
Aynen, ismini yanlış telaffuz etmeyelim. Imperial Armor'lar. Yani güzel bir şekilde Krowaz aldık. Ama çoğunluğumuz Press Mage. Warrior asasları basarız. Press Mage'leri de bir şekilde durur. Sonrasında onları da basarız veya hepsini basarız. Bilmiyorum şu an için. Karar veremedim. Şimdi şunları kırayım bir de. Bunların içinde her şeyi kapatıyorum. Sadece Forti küpeleri açıyorum. Ya hak dedim, 30 taneden bir şey alamadık. Şimdi burada aynen bunları kıralım. Buradan bize aslında bir tane DKC verse çok tatlı olur. DKC istiyoruz. Yani elimize bir silah derken ama daha buradan hiç bir tane Krowaz almışlığımız yok. Sağlık olsun. Şimdi şunları da atalım. Ya burada şu var, şu var, şu var. Bunlar çöp. Başka çöpe atacağımız bir şey var mı? Yok. Şunları da şöyle yok edelim. Çünkü bunları biliyorsunuz. Basmıyoruz artık. Flütol multol bir işe yaramıyor. Evet, geldik en büyük kutuya. Bunun içerisine artı bir UTC silahları atıyor. Şimdi bunları 1 1 2 2 kıracağım. İçerisinden bir tane almamız yani bizi mutlu eder açıkçası. Keşke atsan ben de mutlu olsam diyeceğim de atmıyor. Hani 4 4 kırayım bari, bir tane de 4 kırayım. Yok. İçerisindeki oran çok düşük. Yani öncelik tabii ki materyallerin, craft itemlerin. Yani sonuncudan da bir şey atmazsın herhalde. Atmadı dediğim gibi. Sağlık olsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Şunları klan bankasına tekrar atıyorum. Şöyle bunları göndereyim. Arkadaşlar bunları sonrasında kullanıyor yani bir şekilde. Bunlar bizim ihtiyacımız olan şeyler. Şöyle bırakayım. Ne oldu şimdi? Yani gayet güzel, başarılı. Şu buşuyu da gönderelim. Evet. Yok, klan bankasına atacağız bunu. Pipe değil. Şuradan buslarımızı çıkartalım. Çok güzel bir bus görevi yaptım açıkçası. Yani bunların hepsi görevden geldi. Busların. Şimdi şöyle üstümüze önce kıyafetleri alıyorum. Ve basmaya başlayacağım arkadaşlar. Burada presleri alalım. Presler. Bunlar 7 olanları 8 atacağız. Yani çünkü çok bir işe yaramıyor. Özellikle presler bir işe yaramıyor. Bunları 8 atarız. Belki 8 set yapmak isteyen biri alır diye bekleriz. Yani direkt artı 6 yapalım hepsini.
Preslerin hepsi nasıl geçiyor ama? Şimdi asaslara gelelim, bir tanesi geçmeyecek. Yani 4'te 3'ü geçti. Şöyle şunu da bırakalım. Bu da yandı. Artı 5'leri gönderiyorum hala. Şimdi magelere geldik. Şansına kapalı gitti direkt. Ben aslında şeyi bekliyordum. Ben şuradaki botu atacaktım. Botun getisi varmış, yapacak bir şey yok. Ciddi shield'ı var. Yani bence şu ana kadar gayet güzel bastık gibi geldi. Artı altıları. Çok az yakıyoruz. Umarım bu şekilde devam ederiz. Sonra artı 7'de aynı performansı bekliyorum açıkçası. Azagay'ın tipi ne güzelmiş öyle ya. Kalp var bak burada. Yılanlı mulanlı değil miydi bu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok değilmiş. Yılanlı bir ok vardı, bov vardı. Hangisiydi acaba o? Gargesler miydi? Tam hatırlamıyorum ama bunlardan bir tanesi olacaktı. Ya bence artı 6'yı çok güzel geçirdik. Evet, şimdi şuradan artı 7'ye devam ediyorum. O DK şeyi Çitin Shield olan arkadaş Buju bastı şimdi. Hayırlı olsun.
Artı 7'ye doğru da yanıyor şarjör. Ya ben zaten bir artı 7'ye basamıyorum. Öyle bir sıkıntım var. Bir de 9'a basamıyorum ama 8 oluyor. Bir şekilde oluyor o item yani. Artı 7 item bir şekilde 8 oluyor ama 9 zor. Dün iki tane mesela şey denedim. Round denedim 9'a. Yani geçmedi. Keşke onun da videosunu alsaydım. Hani dediğim biraz önceki olay da buydu yani. Video çekiyorken, pardon, videoyu durdurduğumda bazen unutabiliyorum açıkçası. Şöyle bir anvil'i kapatıp açtım. Şuradan hissettiğimizde krovazları, bunlar önemli krovazlar. Bunlardan iki tanesi geçse çok tatlı olur. Geç artık. Yani buradan bir tane bize verir misin lütfen? Şöyle seri seri bassam ne olur? Yanıyor. Yanıyor. Seri seri de basınca yanıyormuş yani. Şöyle bir bekleyelim. Yani artı 7'ye geçmiyor arkadaşlar. Benim artı 7 sorunsalım var. Bir tane, bir parça gördüğünüz üzere bir envanterden bir parçası geçti. Ama %20 oran gayet güzel bir oran. Ama biz geçiremiyoruz. Sıkıntı oradan kaynaklı. Şimdi şunları da alalım. Şu krovazları da alalım. Yetecek mi üstümüzde yer? Aynen yetti. Gayet güzel oldu. Öncelikle şunları bir artı 6'ya atalım. Seri seri atıyorum çünkü artı 7'ye deneyeceğiz hepsini. Seri seri atmak sıkıntı. Bakın yani onca biraz önceki envanterden kaç taneydi? Yani 28 taneden geçirdiğimiz liste şöyleyken şimdi 5 taneden 2 tanesini geçirebildik. Şimdi burada önce değersizleri göndereceğim. Mesela Chaos Ball değil tabii ki. Şimdi şöyle şunları bir seriden bir atayım. Bir tanesi 10 defin artı 7 oldu. İkinci artı 7. Üçüncü artı 7. Bak şimdi bu yanacak, iyi izleyin. Yani şimdi şuradaki 10 def Yani bu roundlardan bir tane 8 olursa elimize takar kullanırız şu anlık. Sonrasında da 9 atarız. Evet. Şimdi şöyle değersiz bir şey kalmadı acaba. Blessingler varmış. Tamam. Şimdi şöyle bir tur daha düzelttim. Burada şu artı 7. Şunlar artı 7. Blessing artı 7. Şöyle bir şunu gönderdik. Undef Firno. Bir Lego 3 yaktı. Diyet, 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 LPP, LPP, LPP. Millet diyet seviyor ama ben LPP seviyorum açıkçası. Yani LPP round el düşme olayı çok fazla oluyor. O yüzden ben tercihim her zaman LPP oluyor. Ama diyet 9'da takarım yani açıkçası. Evet, Warrior göğüslükte artı 7 oldu. Kafalık da artı 7 oldu. Evet, round'da artı 7 oldu. Şimdi şöyle bir düzelttim. Bankada da bir tane şey vardı ya. PS kolluk. Onu da aldım. Nerede o? Şurada. Aynen. Çok güzel. Şimdi bunların hepsi artı 8'e gider. Şöyle bir envanter düzeltmesi yapalım. Değere göre sıralayalım. Şöyle bunların hepsi 8'e gider. Hatta şu ikisine tirini atalım. Çünkü şöyle bir pazar SC'mi üstüme alayım. Krovazı varıyor. Yani 8, oha 9 basmış adam ama. Abi sen ne yaşıyorsun? Yani 8'lerde bence ideal rakamda. Eder yani, para eder. Şimdi şuradan iki tane tirna çektik. 130 abi. Ya Raum'a da çekeceğim açıkçası. O da canımı çektirdi diyebilirim. Şimdi şurada önce kolluğu bir göndereyim. Blessing attım. Undef Raum'dan önce Undef balları göndereceğim. Undef ballar yani bal bir işe yarar mı? Bence yaramaz ya. Farm çarına koyar en fazla arkadaşlar. Çünkü aks varken bal kullanmak bence biraz mantıksız gibi geliyor ya.
Şimdi şöyle şunu da attım. Buradan kapalı hayırlı olsun deyip bir gönderelim. %10 oran bence gayet güzel bir oran. Yandı. %10 oranla geçmesi lazım aslında bir tanesinin. Bu da yandı. Ya hak dedim, bunu gönderdim. Bu da yandı muhtemel. Evet. Yine bir videodan daha hüsranla çıktık. Zararımız katın katın var yani. Yok değil. Yani 3 tane tirnamız gitti. Sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.